Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte brownie hazırlayacağız. yüz elli gram tereyağı tencereye alalım ve eritelim. Bu aşamada yanmamasına dikkat edelim. Eridiği gibi hemen altını kapatalım ve üzerine yüz seksen gram sütlü ve bitter çikolata ekleyelim. Çikolatalar eriyene kadar güzelce karıştıralım. Eridikten sonra kıvamı bu şekilde olacak. Çikolatayı bir kenara alalım ve uygun bir kaseye üç adet yumurta kıralım. Mikser yardımıyla yüksek devirde çırpalım. Köpürmeye başlayan yumurtaya bir su bardağı toz şeker ekleyelim ve beyazlaşıncaya kadar çırpmaya devam edelim. Beyazlaşan yumurtanın içerisine ilk sıcağı çıkan çikolata ve tereyağını ekleyelim. Yine mikser yardımıyla yüksek devirde çırpalım. Yumurta ve çikolata iyice karıştıktan sonra çay kaşığının ucuyla tuz, bir paket de vanilya ekleyelim. Onları da karıştıralım. Bir su bardağından bir parmak eksik un, yarım çay bardağı ceviz ekliyorum ve karıştırma işlemini spatula ile alttan üste olacak şekilde hamurumuzu söndürmeden devam ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Yorum ve önerilerinizi videonun altındaki yorum kısmından bekliyorum. Kek hamurumuzun kıvamı bu şekilde olmalı.
Küçük boy kare borcamın içerisine yağlı kağıt serelim ve hazırlamış olduğumuz kek harcını üzerine dökelim. Üzerini düzledikten sonra bir su bardağı çekirdekleri ayrılmış vişneleri üzerine dizelim. Yaklaşık olarak yarım çay bardağı kadar cevizi de yine gelişigüzel üzerine dizebiliriz. Hazırlamış olduğumuz brownie'yi önceden ısıtılmış yüz altmış beş derecelik fırında yaklaşık olarak kırk dakika kontrollü olarak pişirelim. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık harika bir brownie oldu. Ben dondurma ile servis ettim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.